Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Husqvarna 61 motor testere çalışıyormuş. Isınınca stopa boğulup stop ediyormuş. Ondan sonra daha çalıştıramıyormuş. Bu da bir de ilkin depoya hava girmediğini gösteriyor. Eğer o değilse karbüratörün falan onlarda da olabilir. Depo hava giriş valfi daha önce Husqvarna 61'de göstermiştim. Siyah bir çubuk deponun üst kısmında görebilirsiniz. Şuradan üst kısmına doğru karga burunla ileri doğru itikliyorsunuz. Böylece dışarıya çıkartmış oluyorsunuz. Şimdi depo kapağını kapatıp arka taraftan valfi çıkartmaya çalışacağım. Evet, bu şekilde işte depo hava giriş valfi. Böylece kısa bir sürede çıkartmış olduk. Bakalım gerçekten tıkalı mı? Bunda ciddi bir tıkanık yok. Yeri yerine takacağız. Güzel yani. Diğer arıza ihtimallerine bakacağız. Benzin filtreyi de bakalım. O da değilse karbüratör ters geçi olacak. Bu filtre tıkanık gösteriyor. Belki de arıza gerçekten benzin filtresidir. <coughs> Zor hava alıyor. Aynı bu şekilde bu anlattığım arıza benzin filtresi de oluyor. Buna dikkat edin. Benzin filtresi kaliteli ise karbüratör asla tıkanmaz. Eğer karbüratör benzin filtresi kalitesiz ise karbüratör ters tıkanacaktır. <coughs> Bir tane cıvata kalmış. Bunda sahibi acele istedi. İşler vardı. Sen bırak ben getiririm dedim. Yani elimde işler vardı, yoğunluklar vardı. Bilinen yani çok videosu olan işler olduğu için video çekmedim. Hafifle de hiç açılmamışa benziyor. <coughs> Bakalım şimdi ne çıkacak. <coughs> Bakın kum yığını gibi çıktı, kum yığını. Görüyorsunuz. Maalesef ki hiç bakmıyorlar. İşi hala toz dolu. Bunu temizleyeceğiz.
Evet, buraya kadar yani bunlarda karbüratörü temizlemek, üst filtreyi açmak biraz daha kolay. O yüzden bu kadar açmışken, bu kadar sökmüşken, bu kadar bakmışken orayı da temizleyip bakalım çiğ falan var mı diye. Evet. Karbüratör içte süzgeçte pis varmış yine. Bu da tıkanmaya sebep olur tabi. Bakın. Evet, karbüratör tel süzgecini hava ile temizledik. Yerine takacağım. İyi ki açmışık, bu kadar pis nasıl girdiyse filtreyi bile açmış bu kadar pis. Ondan sonra bujiyi de kontrol edeceğim. Evet.
Husqvarna 61'e oranla 268'ler daha kolay temizleniyor. Husqvarna 61'de filtre yatağını kesiyorlar. Çünkü cıvatalar sökemiyorlar. Birçoğunda anahtarı olmuyor. Bazıları testereyle düz tornavida tutacak şekilde kesiyorlar demir testereyle. Eskilerde daha çok yaygındı, eski tarihte. Çünkü eskilerden çok tamire götüremezler. Para imkanı yoktu. Usta da çok yoktu. O yüzden zaten kendimizden attılar. Bizim Husqvarna diye motor testere vardı. Yıllarca tamire verdiler. Gidip almadılar. Çünkü para imkanı yoktu. Sonra yıllar sonra sorduklarında adam motoru maalesef satmış ya da kaybetmiş. Onun yerine başka motor biraz para verip almışlar. Hey gidi günler. Şimdilerde ise herkeste para var tabi, hemen istiyorlar. Hiçbir saniye bile. Yani bu motor özellikle sahibi hemen istiyordu. Eskilerden olsa hiç alamazdılar. Bu hem usta yoktu, hem masraflıydı, maliyetliydi, hem para yoktu. Gün ve zaman akıp gidiyor işte. Evet, daha filtre de tamam. Takalım. Ben de filtreyi değiştirdik. Bayağı tıkanmış o. Isınmasıyla benzin filtre de yapıyor bu gibi arızayı. Bunu sakın unutmayın. Ama bu arızada mutlaka depo hava giriş marfini kontrol edin. Bu gayet güzel. Bakın. Ne ıslak ne kuruluk bir şey, herhangi bir şey yok şu anda. Benzin gelmemiş buraya. Tabi benzin filtresi hem ters süzgeçte tıkanık var yarı, hem de benzin filtresi tıkanmış. Bakalım çalışacak mı? Cikleyi açıyoruz, stopu açıyoruz. Çalıştı, stop etti. Bir daha açıp deneyelim.
Hemen stop etti. Rolanti ayarı çok düşük görünüyor ha buradan beri. Biraz normal ezbere bildiğim seviyeye getirip benzin ayarı yaparız tabii. Öncelikle onu bir seviyeye getireyim. Bildiğim seviyeye. Cıvata da yamukmuş. Bir tarafa çevirince böyle oluyor. Sonra çevirince yukarı kalkıyor. Eğmişler maalesef ki. Motor yine stopa kaçtı. Gaz ayarlarını da bakayım. H vidasını kapatıyoruz. 1, 2, 2,5 olsun. L vidası kapatıyoruz. Kapatırken de saymayı unutmayın. L vidası toplam bir defa kapattık, yani normalde 2 o ya da 2, 2,5 olması lazım. 1 2 yaptık şu anda. Cikliği çekiyoruz, stopu açıyoruz. Zincire de yanık yağ koymuşlar gördüğünüz gibi.
Benzin hortumu da bayağı gevşekmiş. Şurayı da biraz keselim. Parmağımla çıkartıp bakayım dedim. Hafif çekmeden çıktı. Uç kısmı da kırılmış. Azıcık bir şey keselim. Zaten bu kısımdan uzun görünüyor. Ha, oldu. Benzin hortumu taktığınız zaman buralarda kırılma olmamasına dikkat edin.
Evet arkadaşlar, Husqvarna 268 motorlu testere şikayeti neymişti? Ne demiştik? Bir ısındığı zaman stop ediyormuş, bir daha çalışmıyormuş. O ilk önce ne yaptık? Hava giriş valfine baktık. Benzin filtreye baktık. Benzin filtre yarı tıkanık, onu değiştirdik. Ondan sonra karbüratör hava filtreye baktık. O da kişi berbat kirliymiş. Onu da temizledik. Oradan oraya kadar açmış karbüratör tel süzgecini kontrol ettik. O da yarı tıkanıydı. Onu da temizledik. Ondan sonra gaz ayarlarına baktık. Benzin ayarı L vidası normalde 2 180 derece 2-3 defa açık olması gerekirken 2-3 arası açık olması gerekirken maalesef ki bir defa açılmış. L vidası ise normalde 2 defaydı. Evet, ayarları yaptık. Neyse ki T rolanti vidası ise vida yamukmuş. Çevirdiğin zaman böyle olur, indirdiğin zaman böyle oluyor. Neyse, benzin ayarı yap, rolanti ayarını sonradan çalıştırıp yaptım ve de sizler için ağaçta denedik. Hani o videoda, bazı videolarda bazıları diyor ki ağaca vurun çalışmaz diyorlar. Biz de buna delil olarak ağaca bizzat gösteriyoruz. Husqvarna 268 motor testereyi bu şekilde tamir ettik ama bak bujiyi de kontrol etmiş değil mi? Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.